Biraz ses kısayım. Arkadaşlar hemen biraz ses kısalım. Bugün arkadaşlar bildiğiniz gibi bir tane oyun var. İsmini unuttum ama açıklama kısmına yazarım. Bugünkü oyunda arkadaşlar böyle doğal afetler oluyor. Arkadaşlar. Galiba trial bir şeydi ama ismini unuttum. Arkadaşlar açıklama kısmında değil, başlığa yazarım ben bunun ismini. Şimdi arkadaşlar Hint School bir map var ve burada değişik değişik doğal afetler geliyor ve biz de bunun arkadaşlar hayatta kalmaya çalışıyoruz. Roblox videosu olarak burada hayatta kalabiliriz bence. Bakın önünde gördüğünüz gibi böyle akan bir pizza var. Arkadaşlar siz de bunları bedavadan alabilirsiniz aslında. Her şeyin bedava. Arkadaşlar bütün eşyaların bedava olduğu için bunlardan siz de bedavaya free şeklinde alabilirsiniz. Evet, biz bu doğal afetleri arkadaşlar yaklaşık birazdan söyler. Ama bazen önce söylemeden önce anlayabiliyoruz. Çünkü söylemeden önce geliyor doğal afetler ve arkadaşlar bu çocuk. Ve arkadaşlar bugün size günün sorusunu soracağım. Siz arkadaşlar hiç doğal afet gördünüz mü yoksa bir doğal afet yaşadınız mı yoksa gördünüz mü? Yani siz bir yerdeyken bir doğal afet oldu mu yani? Doğal afet yaşadınız mı? Deprem, sel, ne olursa. Ne olursa bir doğal afet yaşadınız mı? Yorumlara yazın. Yorumlara yazın arkadaşlar. Bakalım siz bir doğal afet yakaladınız mı yoksa olmadı mı? Doğal afeti yakalandınız mı? Bir doğal afeti yakalandınız mı yoksa yakalanmadınız mı? Diye soracağım. Bu çok kötü diyor. Aa, arkadaşlar bu çok kötü. Allah. Duvar beyin yanında böyleyiz. Arkadaşlar vallahi bugün çok da vallahi bugün de çok ateşli bir video oldu. Evet, bugün çok ateşliyiz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın. Oh. Bakın gördüğünüz gibi bugün çok ateşliyiz. Aa, volkan patladı. Tabii gerçekte böyle bir şey olamaz. Tabii ki de gerçekte volkan patlıyor da arkadaşlar hiç Türkiye'de ben volkanın patladığını görmedim. Arkadaşlar bu arada bunun şöyle bir hack'i var. Volkana geldiniz mi volkan size değmiyor. Böyle ciddi söylüyorum arkadaşlar, bunun böyle bir hack'i var. Hadi bakalım. Ah. Ah. Ay. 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 Oh. Ay. Bunu gördüğünüz gibi hilesini bulduk. Bunun ciddi ciddi hilesini bulduk var ya şimdi. Böyle bir hilesi var. Bunu da yapabilirsiniz artık. Onu bilmem yapar mısınız? Yapma. Çok güzel bir şekilde hayatta kalmayı becerdik ve bunu bak şu an oraya kötü bir şey yani.
Ay biraz kötü bir şey götür. Of, canımı azaltıyor lan bunu. Ben bir ne şöyle yapayım da. Benim kendimi bir öldürtüp geri diriltmem lazım. Person point. Aa, bunun şeyini yaptık. Hey. Ne şimdi? Dur bir dakika, şunu kapatalım da. Prison Panic. Böyle bir yer. Bilmiyorum. Hapishaneye girdik. Düştüm mapus kanlarına öğüt veren çakom. Düştüm mapus kanlarına öğüt veren çakom. Evet, çok güzel bir şekilde dışarı çıkıyoruz. 7 Mona Lisa ile birlikte. Kesin bu çok iyi para eder ha, bunu satalım. Şey yapayım arkadaşlar. Uy. Aa. Ayrıca Mona Lisa elektriğe çarptı. Mona Lisa'ya ölüm. O deyip. Arkadaşlar koronavirüs. Koronavirüs. Koronavirüs kapmamam lazım. Hayır. Koronavirüs kapmayacağım. Aa, yüksekten atladık ya. Arkadaşlar yüksekten atladığımız için öldük. Burada 3 tane kişi var. Kadir. Kadir oyundan çıktı. Gel buraya sıva. Seni sıvayacağım. Sıvayı sıvayacağım. Sıvayı sıvayamadık. Sim Bayram. Siyahi bakanlıklardan Sim Bayram. Evet, siyahi bakanlık. Düştü mapus kanlarına öğüt veren. Aa, sıva geldi. Sıvayı sıvayalım şimdi hadi. Sıvansana lan. Sıvayı sıvayamıyoruz. Evet. Arkadaşlar bu arada günlük her gün bir tane video, her günlük video yayınlamaya çalışacağım. Bu arada ona göre de. Oha, adam boyu. Yarın çok da güzel bir tane daha yayınlayabilirim arkadaşlar tahminimce. Ups. Birazcık canımız gidiyor. Arkadaşlar bu oyunda her türlü can gidiyor. Mesela yüksekten atlama, yüksekten atlama falan böyle her türlü. Evet. Avokado. Gel, avokado ezmesi yapacağım seninle. Avokado neredesin avokado? Avokadoyu arayacağız arkadaşlar. Avokado ezmesi yapacağız çünkü.
Avokado ezmesi, avokado olmadan avokado ezmesi de olmaz. O yüzden bizim avokadoyu bulmamız lazım. Launch land. Avokadoyu bulamadık. Ne güzel doğal afet yaşanırken ben de böyle avokado. Roket. Rokete ilk ulaşan roketi kapar. Hadi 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 hadi. Hadi hadi. Koş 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 koş. Roket. Kalkmak üzere roket. Düştüm mapus kanlarına. Düştüm mapus kanlarına. Çakal. Aa, öldük lan. Aa, roket uçuyor. Başka hiçbir şey görünmüyor. Senin karakterin neden böyle ya? Çünkü zaten avokado burada mı bakayım? Avokadoyu bulmamız lazım. Şimdi avokado buradaysa çok güzel olacak. Avokado. Avokadocuğum gelsene, avokado ezmesi yapmak istiyorum sizle. Avokado ile avokado ezmesi yapılabilecek gibi durmuyor. Avokado, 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 avo, avo. Later diyelim. Later. Ne oldu şimdi? Power Robux. Burada Robux yok. Kendi gelişiminize kendi şeyinize kadar harcayın. Robux bizde bir işe yaramaz. Blue Bende, Blue Bende. Justin Blue Bende. Kazanan. Blue Bende, Blue Bende, Blue Blue Bende, Blue Bende. Ne yazıyorsun bakayım? Aa, beyaz ışığı gördü adam. <laughs> Aa, adam beyaz ışığı gördü. Evet arkadaşlar, beyaz ışığı görmüş olduk. Acıyla. Acıyla. Sen insanların yukarıda atlamasına ne diyorsun? Hı? Aa, avokado nerede lan? Christmas. Avokado. Allah, avokadoyu bulamadık ya. Adamın ismi bu arada kızın. Kızın ismini gördün mü? Kavuzdu ya diye bir ismi var. Bu da Ramix. Ramix. Aa, bitti. Gel buraya. Alacağım bir tanesini arkadaşlar. Dur bir dakika. Korona virüs virüs. Antivirüs.
Kantin. Kantin. Kantin virüsü. Karşına otururum ben de. Kantin virüsü. Böyle kantin virüsünü bekleyeceğiz, evet. Çok güzel arkadaşlar, şöyle. Bir burada duruyoruz. Şimdi göstermek isterim. Bu öldü. Zaten öldü, her türlü öldü. Uy uy uy. Lütfen. Ne oldu şimdi? Freki istancı bir şey bir şey bir şey diyor. Ben bir şey anlamadım dediğinden. Hiçbir şey anlamadım hatta. Ne diyorsun lan? Bir şey olacak ama. Lütfen kötü. Arkadaşlar uy! Yanıyor. Yanıyor e. Evet. Şimdi ne oldu, ne oldu? Ay! Ay! Na arkadaşlar kurusun. Candan doğan. Du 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 du. Candan doğan. Candan çok kötü doğar. Candan doğan. Camdan çok kötü doğar. Camdan doğar. Camdan doğar. Camdan doğar. Camdan doğar. Doğrarım lan seni camdan. Ay. Camdan doğan. Camdan doğar. Kedi adam. Burada cat boy var. Cat boy. Normalde cat mıydı? İsmini unuttum ama burada cat. Evet, Mami 2012. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu Problemon 1988 Survivor'ın altında altında 12 2012 var. Söyleyemedim bir türlü. Aa, Catboy nerede? Catboy. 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 Küçük Batoski. Freeze zaten. Adam geri gitti ama. Heh. Ben diyor. Sel olacak gibi bir his var içimde. O yüzden ben buraya tırmanmak istiyorum. Çünkü sel oldu mu yükselir, tırmanması lazımdır. Sel yüksekleri sever. Yanlış bir seçim. Biraz kötü bir seçim oldu. Bir şey fırtınası gelecek. Fırtınası gelecek. Canım giderse bu yedi. Bir şey fırtınası gelecek ama ne fırtınası gelecek? İşte onu bilmiyoruz. Bismillah. Bir şey fırtınası gelirse.
Güzel. Ay şu şey gösterecektim. Göstermedim. ROBLOX pizzasıyım ben. Beni yememen lazım ama. Tam ROBLOX pizzasıyım diye lezzetli gözüküyor olabilirim ama beni yememen lazım. Ben neden yenildim daha demin ya? Yenilmek istemiyordum ben. Ben yenilmek istemiyordum. Karakterimiz de güzel bak. Bakın. Oo. Abi içim ürperdi arkadaşlar ya. Neyse bir içim ürperdi. Belki bununla mı oluruz arkadaşlar bilmiyoruz. Gerçekten fazla. Oy. <laughs> Vallahi fazla lan. Sen onu benim şimşeğimi anlat. Ya bu şimşeği anlat. Neyse. Uy. Masha. Gel senin üstünde yiyeyim tasha. Gel senle yemek yapayım tasa. Masa gel senle yemek yapayım tasa. Haha. Esprim kötüydü biliyorum. Masa. Masa gel senle yemek yapacağım gel. Gel yemek yiyeceğiz. Senin üstünde yemek yerim bak. Bak. Dünyanın en iyi atlayışını yaptım. Dünyanın en iyi atlayışını yapayım mı size arkadaşlar? Evet, dünyanın en iyi atlayışıydı. Pizza man. Pizza man. Pizza man. Pizza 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 man. Bir zahmet, bir zahmet. Bir zahmet, met, bir zahmet. Pizza man, pizza man, pizza man. Pizza man. Canınız çekti değil mi benden? Tabii ki de çekecek. Çünkü ben Pizza Ahmet. Lan oğlum dedim pizza. Aa! Canım gitti lan sizi yüz. Pizza Ahmet, Pizza Ahmet, Pizza Ahmet de Pizza Ahmet. Burada Pizza Ahmet değil arkadaşlarım. Pizza Ahmet. Pizza Ahmet, Tsunami'ye. Seni Pizza Ahmet, seni bir şey bir şey bir şey olma ama. Bir şey bir şey diyor ama. Frecaps. Ay Frecaps'i biliyorum. Ulanlar yer. Yerel mi lan? Yan.
Hı? Evet, İlkan yan. İlk alt yansın. İlk alt yansın büyüsü. Okey lan büyüsü. İnmem lazım lan büyüsü. Ay. Oh. Çok kötü düştük be. Çok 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 kötü düştük be. Size daha demek çıplak şeyim yüzünden. Bu ne ya? Woohoo. Neyse çok çok yanlış örnek oluyorum, bir dakika. Heh. Ama adamın bir şövalye görünümü var. Ona woohoo dedim. Ve bugün çok ateşliyiz. Evet. Ne yapıyor? Aynayı mı alıyor? Dişleri arkadaşlar, dişlerim o kadar güzel ki. Gördüğünüz gibi orayı yakıp kül et. Orayı yakıp kül etti, evet. Bak adamımız Türk müymüş? Türk galiba. Dur bir yerinde dur. Yerinde dur. Cidden yazarsak duruyor galiba. Hemen yazalım chatimizden. Hemen bir yerinde dur yazayım mı? Evet. B. Evet, daha kötü bir şey yazdım. B. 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 Ay biz. Bitman. Bitman. En yükseğe zıplayan Bitman. Öyle değil mi? Bitman. Bitman. Ben neden adamın kafasında doğdum? Bu ne ya? Ya erkek kasıyla birleşmiş bir kız yüzü. Burada dünya... Aa, bizim kombinimiz bizim üstümüzü yapmışlar. Aa. Evet. İlk defa Atman'ın üstüne yapan biri gördüm. Çünkü ilk videom. Görebilirim. Normal. İlk videom. İlk videom. İlk videom. İlk videom. İlk videom. İlk videom. Ve arkadaşlar bundan sonra bitireceğim direkt zaten. 20 dakikaya geçmek üzere zaten. Bir bundan sonra tahminimce bitiririm ya da bilmiyorum, dayanamayıp bitirmeyebilirim. 20 dakika geçirtebilirim, bilmiyorum. Uy. No, oy. Ay, deprem oluyor. Ne oluyor? Aa, meteor yağmuru. Meteor yağmuru var. Dışarı çıkmak lazım. Meteor yağmuru da dışarı çıkılır. Şaka yapıyorum, şaka. Dışarıda meteorlar daha kötüdür. Çünkü daha çok yağar. Evleri bari evlerinin üst çatılarına göre ayarlanmış. Neyse ben ne anlatıyorum ya? Atman, Atman, Atman. Ay, Atman nereden çıktı? Ay, havalara uçtum.
Bedenim kaldı ters dönmüş. Ters dönmüş pidenim kaldı. Pizam kaldı. Pizza Roblox olarak pizzamı geri istiyorum. Üstümde ya lan. Doğru, üstümde. Sen nesin ya? Bu ne? Bir şey diyeceğim. Bu nasıl bir tip? Sen böyle yaparak canını mı götürmeye çalışıyorsun? Ne yani? Bu nasıl bir tiptir ya? Ha, Allah şükür çıktı. Bir dakikaya bitiririm tahminimce arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. İlk videom olarak bence güzel olduğunu düşünüyorum. Yarınki videoda görüşürüz. Ve arkadaşlar, eğer 100 like geçersek size yüzümü göstereceğim. Evet, göstereceğim.